Evet arkadaşlar, günün son yemeği yo- göbek salatası yapacağım. Yoğurtlu karışık e, yo- göbek salatası yapacağım. İşte dereotumuz, göbeğimiz, e, havuç rendesi, tuzum, yoğurdum var burada. Bu arada yoğurdumu da kendim yapıyorum. Patronum sağ olsun sütümüzü alıyor her hafta. E, ben burada yoğurdumu yapıyorum. Şimdi hemen yoğurdumu şöyle kabıma koyacağım. Şöyle buna mısır da ekleyebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz. Ben burada böyle yapacağım şimdi. Şimdi havucumu ekleyeyim. Tuzumu ve dereotumu. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım. Evet, şimdi salatam hazır. Görüyorsunuz çok pratik. Çabucacık oluyor. Şimdi bunu kabıma alacağım. Böyle bir yapın, saklama kabına koyun. Evde günlerce tüketebilirsiniz. Tabii ki bugün bizim tüken, yani günlük tükeniyor böyle her gün. Ben şimdi bunu dolaba koyacağım. Birazcık soğusun yemek saatimize kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü menümüz de bu kadar. Sağlıcakla kalın.